Bak bak. Burada ben dash atıyorum. Kimse fark etmiyor. Büyük ihtimal hiçbiriniz de fark etmediniz. Ne oluyor biliyor musun? Mid'den yürüyorum. Kamerayı atıyor ya. Attığı an dash atıyorum bak. Bak attım şu an dash. Şuradayım.
Bir defans yapacak Rare, bu da bir merak konusu olacak. Sociable Mito kameranın arkasında.
Anladın mı? Öyle yürümüyoruz yani aga. Üşendim yürümeye, dash attım.
Orada bir kamera geldi Siyan tarafında ama bunu biliyordu Sociable. dört kill ile birlikte altı
Sesi az olsun ya. Boşver ses. Bende çok çünkü.
Üyeler harbiden bizi sevmiyor.
Ne oldu, bir ses geldi yine. Hiçbir şey yazmıyor chatte. Görmüyorum.
Ee, Alkabiades doksan kişiyle hostlamış.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Oo, tertemiz.
Tertemiz. Laures. Saygısız iyiyim. Volkan abi nokta iyi nokta yayınlar nokta nasılsın? İyiyim Eren, sağ ol. Çok sağ ol.
İ nokta yim nokta Eren nokta.
İyiyim stop.
<laughs>
Abi social ikini nasıl buldum? Ben de güzel bir link bulmak istiyorum. Nasıl bulabilirim? Sözlükten buldum İngilizce. Sarı.
Kill aldı. Bir cross daha koydu.
İlkokul sözlüğü.
Vay vay vay, Laures neler yapıyor. dört geldi. beş gelmedi ama roundu bitirecek hamleleri zaten yaptı.
Laures.
Vay vay vay.
Laures.
Çok zor tabii ki. Yalnız güzel bir dink attı Koru. Geri çıklarla beraber.
Oy bu da iyiydi.
Sochni bir iki pozisyonda. Atladığını duymadı yalnız.
Evet, duymamış.
Çok büyük sorun.
Büyük soru işareti. Şimdi görecek.
Fark eder mi? E, fark eder mi? Duymadı da.
Bir mermi gitti sanıyorum. Sochni.
Eğim geliştirmek için günlük kaç saat oynanmalı?
İnisiyatif geldi. Aslan.
altı yedi. Yani full aim değil de ranked D M poligonla birlikte altı yedi saat oyna.
Oldu. Laures'te ulti yok. Kero'nun nerede olduğunu anlayacaktır. Lego ile oynuyor. Asko büyük bir clutch'a gitmek üzere. Lego, özür diliyorum. Kero tamamen
Oy Kaan var ya, bu site'da clutch vermiyor Kaan. Haberiniz olsun.
kaldı. Kesinlikle headshot atması lazım. Ve Brasco düşüyor.
Vay vay vay.
Yani Breeze, Breeze A site'da clutch vermiyor.
Yine, yine timeout yedi.
Zevkten dört köşe.
Rasko arkasında bir oyuncu var ama hiç farkında değil.
Ata Captain.
Ondan bir tane kill. Ata kaptan vurmaya devam ediyor. Tek başına Laures kaldı. sekiz mermisi olan bir reis var.
Takımda en iyi anlaşabildiğin kişi kim?
Ata kaptan bir sağ bir sol
Ha, ikili oyun olarak Lörzi.
doğru gidecek Laures. Takip ediyor şu an. üç mermisi kadar almaya çalışacak şimdi reis.
Toprakla Lörzi ya.
on beş canı var.
Yani böyle yan yana yürürken ne yapacağını bildiğim en çok o ikisi oluyor.
Aldı.
Son saniye içerisinde sıfır sıfır yirmi sekizde dört kill ile birlikte alıyor bu roundu.
Bu da iyiydi. Bu da güzeldi. Turnuvada seni en çok zora sokan aim hangisiydi?
Çok iyi oynadı.
Arkadaşının da infosunu aldıktan sonra bakması gereken
Bilmiyorum ki ya. Herkes iyiydi yani, şakasız ama aman bu karşıma geldi kaçayım diyecek biri olmadı. Oğlum bu çok iyiydi ya.
İlerlemeye yakın beklemeyecek.
Harbiden bu çok iyiydi. Map'i kazandıran round buydu ya direkt.
Beklenilenden fazlası.
Hemen bir ulti.
Tut bırakma oynuyor normal. Normal oynuyorum ama tut bırak'a geçeceğim.
Teleport içerisinden çıktı Sociable'dan. İkinci headshot da geliyor Hookah içerisinde. Ve Rush'ı kesti bir anda tek başına.
Lurza yayında dürzüyor dediğim için banladı beni. <laughs> İyiymiş dur.
Buradan da anlıyor.
İyiymiş dur, ben ben kullanayım bunu.
dört geldi. beş geldi.
<laughs>
Bela geldi. Sociable. Vallahi kendine boost alacak ama Muj'dan güzel bir headshot.
Oh.
Brasco çok güzel bir açı bu arada.
Brasko ya.
Sadece kafa görünüyor. Brasco'dan çok güzel bir headshot daha geldi. Üçüncü fight'ı da istiyor ama yap.
Kero arkadan hamle yapmaya başladı. Kendini gösterecek.
F F'e nasıl katıldın?
Yeri belli. Mermiler gidiyor Kero'ya doğru. Erken düştü Kero. Biraz ucuz oldu.
Arkada konuşan modum.
Canını tazeledi Brasco site içerisindeki iki oyuncuyu.
Mutli.
Bakalım yakalayabilecekler mi Brasco?
Ah! O ne?
Tetik kendini belki ama Lurs bu noktada Lurs onları arkalayabilir, arkalayabilir Sochni.
Bu nasıl vuruş oğlum?
Fark edildi. Lurs çok kritik. Laures'le birer kill çıkardılar. Laures daha fazlasını istiyor.
Line up!
Arka arkaya iki oyuncu.
Tut bırak. Ee, şöyle.
Yine Laures.
A W P'nin cross'unu sağ kliğe basılı tutarak oynuyorsun. Bıraktığın zaman cross kapanıyor.
Vuruş.
Daha hızlı açılıyor.
Smoke içinden çıkan Lego.
Yani quick scope falan atmak daha kolay ama alışmak lazım işte.
Ne gerek var bilmiyorum ama pushlamaya karar verdiler. Alanı daraltmak için son kanisi Muj oldu.
F P X'e karşı bir otuz kill almam var.
Onu da Lores buluyor ve dört kill ile beraber tek başına
Var var. Rahatta kalın. Input lag nasıl düşürebiliriz? Ve güzel bir Windows formatı.
Çok net bir
E, ayarlar, Nvidia ayarları, P C ayarları falan.
Teleporta girdi.
Ben bilsem ki elin ilacı olsa başına sürer değil mi?
Atak devam ediyor. Neler yapacak? Şimdi burada iki kill'i burada ben bulmayı başardı.
Input lag'ı düşürebilirsen bize de söyle.
Rasko'nun sana...
Dirseğe doğru attı ve sekiz saniyesinde yerleştirecek Lord.
<laughs> Sen bulursan şey yap bana, D C'den yaz.
Şimdi sadece Lord Cacan'ı bulmak istiyor.
F P X'le en çekindiğin isim kim?
Artık süre yok.
Yok.
Ama Cacan gitmeden yanında Soşni'yi de götürdü ama Lurz'dan gelen bu üç kill ilk
Kontrol edecek. Bunlar çok kritik sorular.
Bir de onlara sorabilirsin F F'de en çekindiği ismi.
Diğer oyuncu altında, diğer oyuncu altında Maiko canını tazeledi.
Altında beklemeyecektir bence.
Lurs şimdi onu fark edemiyor.
Valo'da en sevmediğim karakter. Şu an K O ya.
Geçişi kontrol ediyor Lurs. Hiç bakmıyor.
Rot Balance Katniss'a kademe bir abonelik yetmiş.
Maiko kaçırdı. Fırsat yakalayamayacak. Maiko hızlanmaya çalışıyor.
Kesene bereket, güle güle kullanın.
Çıkacak, Maiko'yu vurdu. Bunlar mucizeler ve küçük mucizeler. Fireflux
Düşürmüş, oradan bir oyuncu daha gelecek ve Brasco kili çıkarttı.
Aa, aldılar.
Çözmeye devam ediyor. Sociable çalışmaya devam ediyor.
Yağız K Prime'la abone olmuş. Bak bir yük, yükseldim.
Can you feel the energy?
Bak Prime görünce yükseliyorum biraz. Kademe birler falan çok sarmıyor da.
Alır alır alır.
Aldı, aldı.
Yetişemezler.
Yapacakları hiçbir şey yok.
Yetişemezler.
Kardeşim hoş geldin.
Yetişemediler. sekiz altı Brasco.
Net kafeye ne kadar verdin V C T boyunca? Çok verdim çok. Vallahi sormayın artık. Bu round da iyiydi bak izle.
Çıkarttı.
Boş ver böyle soruları.
Üçüncüye de yakın. Onu da buldu. Elle çekti klasiği. Onu da
Daha sistemli oynayan takımlar da vardı. Sociable. Ne oldu? B'den tamamen geriye döndü.
Arkadaşlar başka takım oyuncularına hakaret etmezseniz seviniriz.
Magix'i yakalayacak.
Evet.
T P'de bulacak ve
Saati kaç T L? Bak sen sordun diye cevaplayacağım bunu. Melih.
Sociable.
Çünkü elli kere söyledik artık onu da.
Giriyor şu an. Lego ele işaret hem de
altı yedi falan. Bilmiyorum tam. İkisinden biridir.
Sociable Pillar arkası Lego'yu buldu.
Burada İbo'ya bağırıyorum. Kapat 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 perdeyi.
Olduğunu biliyorlar. Perdeden çıkmasını bekleyecekler. Perde indi. Muj bu arada bir tane çıkarmış. Ama entry'ler geldi site'dan.
Yeterli mi bilmiyorum. Şimdi Sociable ileriye doğru Bir de Cypher ultisi kullanıldı. Burada Kero'nun yeri açığa çıkmak üzere. Sociable bekliyor. Çok fazla inisiyatif almasına gerek yok açıkçası.
Hemen geri çekildi.
Çünkü kişi avantajı zaten birlikte oynamak isteyecektir.
Gerek yoktu evet. Ama yaptık.
Shadow, Sociable oyuncu açıda üçüncü skorunu buldu. Belki de dördüncüsünü yakalayacak Sociable bir makine.
Bela.
Ve belayı istiyor tabii ki. Şu
Bir abone olsanız ya, bir şey deneyeceğim.
zaten bir fight içerisinde tabii ki belayı verdi.
Niye, ne oldu?
Bir abone olsunlar, bir şey deneyeceğim.
Sociable hemen buraya.
Ay bura çok iyiydi ya. Şu One Way Smoke'la birlikte çok güzel oldu bura.
Sonrasında kalan isim Cacan. Onun da çok az canı var Sociable.
Kaç tane isim çalındı değil mi?
Doğru gelecekler, oraya doğru bir tane.
Rasko'ya değil bu.
Sevmiyor ya bizim takımdakiler beni.
Laures mister Fallen Lurz'u yakalamış. bire iki. Çok kaos bir round yine. Ve aslında ilk yarının özeti gibi oldu belki de son round. Şimdi keşif oku uzuna. Uzunda kimse yok infosu yanlış oldu tabii. Çünkü ondan dodge'layan
Yağmacı Ejder sence hangisi? Yağmacı bence.
Evet, kırdı. Yalnız uzundan
Input lag F P S ile alakalı bir bak istersen.
Laures! Yetti mi zaman?
Baktım ya hepsine.
Var.
Yetti.
Emin ol.
İnanamıyorum.
Yetti. Aldı burayı.
Var.
Var, aldı.
Sadece ben mi oynuyorum herkesin? Ben oyun yani yok.
Yani Hiç inanmadım.
Herkes oynuyor lan.
Kolay bir şekilde gelebilir.
Turnuva zamanları sadece ben ama.
Sociable ilk rakibini gördü. Kuzur'un neler
Kendi mouse'umu kullanıyorum aynen mouse. Yo. Mouse'u değiştiriyorum ya.
yapacak. Brasco rakibini
Kasada üç tane mouse takılı oluyor turnuvada.
Çok zor bir retake oldu.
E C iki siyah, E C iki beyaz, bir de E C iki A.
Nöron hırsızı kullanıldı.
Siyah beyaz niye yapıyorsun?
Yeri belli, arkadan gelen
Beyaz benim, siyah orada var. Bir de E C iki A var. Dünyanın en iyi T P'si yine.
C S üçte post plant senaryosu başlıyor.
Ulti var Brasco'da, ilk rakibi gördü, ulti gelecek, bu büyük sıkıntı. Etkilendi oyuncular, Social üzerlerine doğru gitmeye çalışıyor. Kaçamadı Maiko.
Tens tribi var ya birazcık. Mouse değiştiriyoruz falan sürekli.
Bacık herkesi düşürmek zorunda ve beş canı kaldı sadece.
Yani kimsenin siyahtan beyaza geçtiğini sanmıyorum da.
Burada bak bak.
Süreyi eritmeye çalışıyor.
Burada
Belli, arkadan gelen Çeçen'e bir
ee, şimdi Kaan çok iyi ulti attı, tamam mı?
C S üçte post plant senaryosu başlıyor.
Şurada İbo'ya bağırıyorum Soğuçni'ye. Koş koş vur koş.
Etkilendi oyuncular. Social kaçamadı.
Öldür hepsini falan. Bağırdım çağırdım. İbo koşuyor, gaza geldi. Burada Bacix ikisini vurdu.
Belirlemek üzere.
Tamam dedim, trollemeyin bu sefer de öyle bağırıyorum.
Sadece
<laughs>
<laughs> Beşiktaşlıyım.
gelen bir yetenek var. Nerede olduğu belli. Süreyi eritmeye çalışıyorlar. Bacıks hala yeteneğin etkisinde ve Laures son
Bak Kaan yine sarsıyor, bir şeyler yapıyor.
<laughs>
U- ulti video sarsıyor kardeşim.
Fireflux. Supermassive
Ne bunaltıyor ya adamları. Oğlum direkt atmış lan çocuk. Bak Avrupa iyiyim sociable yazmış. Benle taşak geçiyor bak şimdi. Bak dünkü yayından bir şey bu. Adama diyorum ki input lag var diyorum. Adam benimle dalga geçiyor.
Oğlum hile reklamı çıktı lan.
İki.
<laughs> Abi.
Bak şimdi bu normal. Bu klipte üç tane vuruyoruz A W P ile. Şunu izle. Bak karşıdaki de Mersa, bizim Mert. Bak adam Phantom'la bana mermi atamıyor. Ben Şerif'le bir body atıyorum. Gelmiş benimle dalga geçiyor falan. Aa oğlum şunu az önce izledim. Ben de diyorum ki bak ben bunu gördüm, dedim ki ilk vuruşuma hile diyorlar herhalde.
Luz göz
Yani çocuk hile demiyor, şey yapmış da parantez ünlem şey demek arkadaşlar.
bir kere Lurz'u yerleştirdi.
Şunun tam tersi anlamında yani cümlenin.
Siyami.
Kaldı bence.
Tam tersi, zıt anlam. Bak ben şuna hile diyorlar sandım, bu değilmiş, şuymuş bak.
Mükemmel.
Adamın tam üstüne sıkıyorum. Ama bizimkilerden biri fight atıyor orada. Adamla.
Bir açı.
Mükemmel.
Headshot, harika bir vuruş Sociable'dan. Sıçrayarak içeri doğru girecek. Klasikle birlikte Brasco kill'i çıkarttı. Son
Yani.
Adam
yeri belli. Tertemiz. O kadar kritik bir kimse düşürülmedi.
Adam ölseymiş keşke bari.